Merhabalar. Domatesten nasıl tohum alınır? Onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hangi domates meyvesini kopartmalıyız? Onu öğrenmemiz gerekiyor. Ana gövdeye en yakın olan ve en olgun domateslerden koparmamız gerekiyor. Mesela bir tanesi şu domates. Bunu oradan alıyorum. Ve de yeterince yumuşamış bir domates. Bu domatesten tohum olur. Ayrıca domateslerimizi sık sık kontrol etmemiz gerekiyor. Yoksa şu şekilde karıncaların da istilasına uğrayabiliriz. Ama ben yine bu domatesten de tohum alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de aldığımız olgun domateslerin suyunu ve tohumlarını bir bardağa boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bütün tohumlarımızı ve domates suyumuzu bir bardağın dibine koyduk. Gördüğünüz gibi tohumların çoğu dibe çöktü. Zaten dibe çöken tohumlar olgun demek. Yukarıdaki bazı tohumlar var. Onları şimdi arındıracağız bu tohumlardan. Ve de bekleme sürecine geçeceğiz. Şimdi o işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için bir süzgece ihtiyacımız olacak. Temiz bir bardağımız olacak. Şu şekilde bütün tohumları süzgeçten geçiriyoruz. Bir de bir kaşık yardımıyla süzülmesini sağlıyoruz. Şu anda alt tarafta domateslerimizin suyu var. Yukarıda tohumlarımız var. Şimdi bu tohumlarımızı biz sudan geçireceğiz arkadaşlar.
Bir de farklı bir bardağa koyacağız. Bu domates sularımızı atmıyoruz arkadaşlar. Bütün tohumlarımızı bir bardağın içerisine koyuyoruz. Süzgeçle işimiz bitti. Daha sonra miktar üstüne su ekliyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tohumlarımıza bakıyoruz. Tohumlarımızın tamamı suyun altında arkadaşlar. Bu da olgun olduklarını gösterir. Daha sonraki aşamada yapacağımız işlem, daha önceden süzdüğümüz ve atmadığımız domates suyumuzun içerisine diğer tohumları dökmek olacak. Evet, içi su dolu olan tohumlarımızı tekrardan süzgece koyduk. Ve şimdi yapacağımız işlem bu tohumlarımızı eski domates sularımızın içerisine dökmek olacak arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde tohumlarımızı kendi suyuyla beraber aynı bardağa koyduk. Biz bu bardağı, bunu daha ince bir bardağa dökmek istiyoruz. Süreci daha rahat kontrol edebilmek adına, izleyebilmek adına. Şu şekilde domates suyu ve tohumları aynı bardağın içerisinde. Bunu bu şekilde yaklaşık bir 3 gün bekliyoruz arkadaşlar. 3 gün sonunda nasıl bir görüntü oluşacak hep birlikte göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Domates tohumlarımızın üzerinde mantar tabakası oluşmaya başladı. Bugün ikinci gün ama biz bir gün daha bekleyeceğiz. Mantar tabakası biraz daha kalınlaşsın. Mayalanma olayı tam olarak gerçekleşsin ve tohumlarımız tam olgunlaşması için bir gün daha bekleyeceğiz.
Domatesten tohum alma videosunun sonuna geldik. Bu son bölümde tohumlarımızı çıkartacağız bulunduğu yerden. 3 gün kendi sularıyla bekleyen domates tohumlarının son su şekilleri bu şekilde. Üzerinde bir küf tabakası oluştu. Küf tabakasının hemen altında da kalan tohumlar olgunlaşmamış tohumlar. Dibine inen tohumlar ise olgunlaşmış tohumlar oluyor. O maya tabakası alt taraftaki tohumların olgunlaşmasını sağlıyor. Zararlı etmenlerden, çimlenmesini bozan etmenlerden arınmasını sağlıyor tohumların. Şimdi üzerindeki o küf tabakasını kaldıracağız arkadaşlar. Bu şekilde en üstteki tabakayı aldık. Daha sonra bunları süzgeçten geçireceğiz. Şu şekilde. Böyle süzgeçten geçirip yıkıyoruz. Ve son olarak da temiz bir poşetin üzerine tohumlarımızı alıyoruz. Evet. Bu şekilde tohumlarımızı ayırdık. Poşetin üstüne yayacağız bu şekilde. Ve de tohumların güneşten korunarak gölgelik bir yerde kurumasını sağlayacağız. Yaklaşık 2 gün ya da 3 gün içerisinde kuruyan tohumlarımızı da etiketleyip kaldıracağız. Bu etiketleme çok önemli arkadaşlar. Tohumu nereden aldığımız, tohum yılı biliyorsak tohum türünü, eğer bilmiyorsak kendi koyduğumuz ismi etiketin üzerine yazıp kaldıracağız. Tohumu nereden aldığımız şu yüzden önemli. Eğer bahçe ortamından alıyorsak tohumu çevredeki domateslerle hibritleşebileceğinden dolayı bu uyarıyı kendimize Bu uyarıyı kendimize yapmış oluyoruz. Eğer balkon ortamında başka domateslerle melezleşme yoksa tohumumuz daha saf olacaktır. Ama bahçe ortamında da alsak tohumu, melezleşmeden sonra aynı tohum tekrar ektiğimiz zaman yıllar içerisinde, en fazla 7 yıl içerisinde aslına döneceği için tohumu her nereden alırsak alalım, tohumumuz doğurgan ise eğer kendi aslına dönecektir. Bunu unutmayalım ve tohum almaya devam edelim. En sonunda da dediğimiz gibi etiketleme işlemini yapacaktık. Ben böyle kaplar kullanıyorum. Ve de üstüne yazıyoruz arkadaşlar. Tohumu nereden aldıysak ve de tohum yılını uyarıyor yazıyoruz. Mesela bu 2016'da alınmış bir tohum. Bu şekilde tohumlarımızı etiketlendirip kaldırıyoruz. Bunları buzdolabı ortamında saklarsak daha uzun ömürlü olurlar. Artı 4'te ya da 15-20 derece arasındaki serinde de saklarsak kuru bir ortamda tohumlarımız uzun süre yaşayacaktır. Tabi tohumlarımızı yaşatmamızın en güzel yolu onları dikmek arkadaşlar. Hepinize iyi günler.